Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başlar.
Arkadaşlar şimdi biz ne videosunu çekiyoruz?
Sen söyle bu sefer.
Arkadaşlar biz okul ihtiyaçlarını nasıl böyle nasıl almışız size de göstereceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hangilerinden aldığımızı.
Evet. Şimdi gösterelim.
Evet.
Hadi gösterelim.
İlk baş Nehir'in böyle. Hani arkadaşlar kitap okulda kitaplar birbirine benziyor ya arkadaşlar. İşte karışır diye Nehir'in ismi yani. İsim yazma bu. Değil mi Nehir?
Evet.
Böyle isimlerimizi yazıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Neyse.
Bakın böyle bir print aldık. Arkadaşlar bu benim.
Bu yapıştırıcı.
Yani bu yapıştırıcı arkadaşlar. Print dediğimiz yapıştırıcı yani.
Evet.
Şundan şuraya koyalım bence. Bakın.
Hadi.
Bir tane daha aldık.
Evet.
Arkadaşlar bu da ikili.
Evet.
Yani birisi benim, birisi de Nehir'in yani.
Evet ama iki tane ikiliden iki tane aldık. Yani dört tane ikili var.
Evet.
Şimdi göster bakalım.
Arkadaşlar Nehir'in böyle ikinci sınıf böyle kalemleri var.
Evet, bunlar ikinci sınıfa özel kalemler.
Burada beş tane kalem var.
Evet arkadaşlar.
Bunları biz İstanbul'da açacağız arkadaşlar. Açma videosu da gelebilir.
Evet. Evet.
Bakın arkadaşlar bundan bir tane daha ikili var.
Evet.
Böyle. Ama arkadaşlar daha deminki bu birli, bu birli çok büyüktü arkadaşlar.
Ama aç
Yani burada. Bu da orta arkadaşlar.
arkadaşlar ama açma videosunda birazcık çok yıllar geçebilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çünkü çünkü bunlar çok malzeme.
Bakın arkadaşlar okul ihtiyaçlarımızdan böyle bir pastel boya aldık.
Evet, bana aldık onu.
Evet. Benimki de var.
Evet.
Bu da benimki arkadaşlar. Bu da benim pastel boya. Okul ihtiyaçları olduğu için. Yani okulların başlamasına çok var ama yine de biz aldık.
Birazcık da ben birazcık da ben açayım.
Arkadaşlar bu da büyük olandan.
Birazcık da ben göstereyim. Bu da büyük olanlar arkadaşlar.
Bu da büyük olandan arkadaşlar.
Biraz
Bu da büyük olandan pastel boya bu arada.
Evet.
Hadi sen de göster.
Sonra böyle bir hamurumuz var.
Evet arkadaşlar, oyun hamuru.
Evet.
Bunu da koyalım.
Evet, sonra böyle ortaokul malzemesi var.
Evet arkadaşlar, ben ortaokula başlayacağım için, yani beşinci sınıfa başlayacağım için böyle bir kalem aldı babam.
Bir tane daha aynısı.
Yani mavi. Ben mavi renk seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar babamız gördü de.
Bir şey yok arkadaşlar. Bak bir tane daha aynısı var.
Bu da benim arkadaşlar. Bir tane daha büyük bir pastel boya.
Bir tane daha bir tane var.
Evet. Gerisini de ben gösterebilirim.
Bakın.
Dur bir saniye dur. Sırayla. Bu da bir pirinç yani. Ay pirinç demişim. Bu da bir pirinç yani yapıştırıcı. Bu da birli. Ve bu da şu büyüklü.
Bakın arkadaşlar ör, ör, ay düştü.
Öğretmen değil arkadaşlar.
Ö, bak ördek, ördekli boyalarımız var bize.
Evet arkadaşlar, bu da kuru boya yani.
Bir tane daha.
yirmi dört çeşitli. Ya ya ben göstermek istiyorum.
Hep sen gösteriyorsun.
Arkadaşlar böyle.
Bakın bu da ikinci arkadaşlar.
Evet.
Bunu da koyalım.
Bu da ikinci. Şimdi de bir tane daha göstereceğim.
Arkadaşlar çok az kaldı.
Arkadaşlar bakın, benim böyle bir kalemim var arkadaşlar. Barbie'lere ders anlatırız belki. Ya da kırmızı kalemim ol, olmadığında ben şu kırmızı şeyi kullanırım.
Bakın arkadaşlar bu da süper güçlü bir cihaz yani.
Öyle. Pirit yani. Bu da bir pirit. Yani yapıştırıcı bu da.
Yapıştırıcı değil o. Bu başka bir şey. Etkinliklerde kullanılır.
Evet, bu etkinliklerde kullanıyor arkadaşlar.
Bir kere Melis diye bir okul arkadaşımda görmüştüm ben birinci sınıfta.
Evet.
Neyse arkadaşlar bu kadardı.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Siz de beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok severiz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Ama arkadaşlar tek bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bye bye.
Arkadaşlar, sizce bu okul ihtiyaçlarından hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.